İlk 11'ler ve maçın hakemleri sahaya geldi. İlk düdüğü geliyor. Fenerbahçe karşılaşmaya başlayan taraf. Diego Carlos. Araya giren Jair. Munoz tekrar Jair'e doğru. Fred'in müdahalesi önünde kaldı Jair'in. Jair son anda Oosterwolde. Karşı karşıya pozisyonda kalmak üzereydi Jair ama Oosterwolde kademeye giriyor ve kornere yolluyor çok kritik müdahaleyle. Leiria'nın şu ana kadar yakaladığı en önemli pozisyon. Maga uzun bir top yolladı. Van der Haak hareketlendi. Archie Brown onunla birlikte. Archie Brown'un müdahalesi, Van der Haak yerde kaldı. Hakem müdahale temiz diyor, bir şey yok diyor. Fred. Fred harika pas verdi Oğuz'a doğru. Offside'da kalmıştı En-Nesyri. Oğuz şimdi Szymański'ye nefis yolluyor. Szymański ceza sahasında, Szymański kaleci. Bravim gole. Az önceki pozisyon nefis pas gelmişti. Szymański biraz çaprazda kaldı ve Joao Bravim açıyı kapatıyor. Bartu. Fred. En-Nesyri sırtı dönük kaldı. Yerde kalıyor. Faul düdüğü geldi hakemden. 5 kişilik baraj. Fred de oraya yaklaştı. Bartu geliyor. Bartu bıraktı Cengiz. Cengiz Ünder vurdu kaleci. Nefis vurdu Cengiz ama Joao Bravim gole izin vermiyor. Rakibi Pablo Fernandez'i bozmuştu. Şimdi Livakovic. Pablo Fernandez'e geldi. Top kontrol edemedi ama Jair hemen vuruyor Livakovic. Tek hamlede aldı.
Ve ikinci 45 dakika başlıyor. Bartu'dan Oğuz'a, Oğuz Aydın attı çalımı, sonrasında yerde kalıyor, faul. Serbest vuruş kullanacak Fenerbahçe. Oğuz Aydın, işaret geldi. Bartu yine bıraktı. Cengiz vuruyor, dışarı gitti. Yine Cengiz'in frikiğinde gole yaklaşıyor Fenerbahçe. Bir müdahale var, korner. İşte Cengiz son anda parmaklarının ucuyla müdahalesi var. Fred müdahale etti, ardından Bartu. Fred önünde kaldı Fred. Şık hareket Fred'den, sonrasında da çok güzel pas yolluyor. En-Nesyri, önünde boş alan var. En-Nesyri ile geliyor Fenerbahçe. En-Nesyri çizgiye indi, çevirdi. Savunmaya çarpan top kaleci Oden aldı. Oğuz. Oğuz Aydın. Oğuz Aydın çevirmek istedi. Sila ayak koyuyor. Bir kez daha Oğuz. Oğuz şimdi ortası, ters vuruş ve top ağlarda. Fenerbahçe golü buluyor. İkinci yarıya daha iyi başlamıştı Fenerbahçe ve taklar işte Oğuz Aydın. İlk pozisyonda Sila'dan dönen top. Çok etkili orta burada. Ters vuruş. Zevitor topu kendi ağlarına yolluyor Fenerbahçe. 1-0 öne geçiyor Leiria karşısında. Cenk. Mimovic. Mimovic Cenk'e doğru. Cenk Tosun, o da tekte çok güzel çevirdi, gol! İrfan Can Kahveci. Harika bir paslaşma Fenerbahçe. 90+3'te bitmek üzereyken nefis bir golle farkı 2'ye taşıyor.